Arkadaşlar ben bugün sizlerle dalgona şekerlemelerini kıracağız.
Allah benim şekerim.
Squid Game dizisinden.
Benim şekerim de o.
Puh.
Ya kırıldı ya.
Nasıl?
Kırıldı ya.
Başka var. Bak burada var.
Öyle sen koyarsan kırılıyor.
Al. Var mı kuş?
Ya şunlar ne? Bu çok şeyli.
Evet arkadaşlar.
Ben başkasını alıyorum.
Kıracağız. Kıracağız. Kıramayan kırılacak beyni.
Böyle. Neyse.
Şöyle mi yapsam? Yok lan, Squid Game'de kare yarışıyor mu yarışmıyor?
Bilmiyorum ki ben. Bizim ben.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Kırarsak ölürüz. Evet, açalım.
Zaten bu olacak. Değil mi?
Lan.
Ya sen çıkınca şey olup duruyor ya. Görünmez. Ne zorun mu?
Aa, çıktı.
Hayır ben başlayamadım da.
Kırılırsa alıyoruz. Evet.
Çok güzel.
Aa, kırıldı lan.
Ya bu sen ya.
Kırdım.
Aha ben de kırdım.
Yok, kırılmadı.
Kırdım.
Nerede? Ben hep tamamını kırdım. Daire.
Bunu da kırdım.
Ali olduk. Daire.
Daire.
Tamam.
Dıt dıt.
Çıkmadı çıkmadı, sen bilmiyorsun.
Çıktı ya.
Tamam çıkmadı, bak benim işte var. Lan.
Ya niye çıkmıyor? Ama saat kırılıyordu. Hadi artık kırıl ya.
Yeter kırdı.
<gasps> Kırdın.
Nasıl kırdı?
Bak.
Hayır, o vardı kenarı.
Bak ortasını bir yerde kırdı. Şaka şaka. <laughs>
Çocuğu şey yapma.
Kırılmış seninkisi.
Aa, gördün mü çocuğun kadar konuşursan.
Kırıldı. Ben mi kaldım?
Sen kırmadın Biraz evet kırma kırılıyor.
Sayıyoruz.
Yeter yeter. Oradan kırırsan ölürsün.
Çıkmadı. Gibi var.
Dikkat et.
Ya ama ya kırılmıyor bu sert ya.
Yeter yeter.
Ver. Dibine kır şurası.
Bir tadına bakayım mı?
Kır şuraya.
Bir tadına bakayım mı?
Onu yeme.
Niye?
Bak silah sıkarım ha.
Hayır kırılır. O sana sıksın, sen ye diyor.
Kaldı mı lan başka?
Anne sen yedin mi?
Al kır bakayım.
Nasıl oldu tadı?
Bak bak. Ye bak tadına bak.
Kır.
Tadına bak.
Oy. Hepsi birden kırıldı. Hı.
<laughs> Alkışlıyoruz.
Evet.
Az öncekini kırmışsın ama.
He?
Bu ne? Kırmış. İçilemiş.
Tamam yeter lan.
Aa.
Eşhedü en la ilahe ill. Aslında senin çakman gerek. Allah rahmet
Sen ona vur Derya Zeynep. O kız.